İlk kez de dediğim, ilk kez baba dedi.
Çok sevindi ama.
Bu dünyalara değer Fatma. Dünyalara değer.
Hoş geldin Avni.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Al işte. Tarçın. Fıstık. Çekilmiş karabiber. Mısır unu. Ah, bu da et.
Ee, kuş üzümü almadın mı?
Kuş üzümü mü? E söyledin miydi sen onu?
Aşk olsun Avni. Sen iyice ihtiyarladın ayol.
Canım olmayı versin o da, boş ver.
Olur mu canım şimdi? O kadar özendik.
Ay enişte bir hoş olmuş bu kadın yani. Sanki oğlan askerde aç gezdi de.
Vallahi ben tekrar çıkamam alışverişe filan. Sabahtan beri bakkal çırağı gibi git gel, git gel. Yapın öyle yesin kerata ya.
Tamam tamam hallederiz biz.
Hadi kolay gelsin size.
Sağ ol enişte. Hadi süsleyip durma sen de artık. Herkes asker anası ayol. Aa.
Ben kalkayım bari. Geç oldu.
Gelir birazdan.
Abla, sen de biliyorsun nereye gittiğini eniştemde. Ne demeye böyle öksüz kuşlar gibi bekliyorsunuz anlamıyorum ki yani.
Ya belki otobüs falan.
Enişte, bari sen sakalı kaptırma şuna. Yaşar artık sekiz yaşında değil. Böyle giderse her altı yer. Benden söylemesi. Muhakkak batakhanenin birindedir. Gelir sabaha karşı. Saflığın alemi yok abla.
Tamam tamam.
Allah sonumuzu hayretsin.
Patron, getirsene bir tane daha. Ulan uzadıkça uzadı be. Özlemişim zıkkımı.
Ulan izinden gideli altı ay oldu. Bir gecede altı aylık içtin zaten.
<laughs> O zaman önümüzdeki altı aya ha? Hmm.
Evden beklemiyorlar mı?
Kesin bekliyorlardı da...
Ee?
Ee, ulan kabak tadı verdi be. Tamam yani sekiz on yaşında agucuk yapmışız, evcilik oynamışız. Ama şimdi canımı sıkıyorlar resmen. Yok anacığım, yok babacığım. Aa!
E ayrıl o zaman.
Şaka değil oğlum. Herifin variyeti iyi. Enayi miyim ben onları çitlemeden gideyim? Ha?
Ulan ne çakalsın sen.
Avni. Hmm. Avni kalk, uyuyakalmışız.
E dedim sana yatalım diye. Canım evin yolunu bilmiyor diye ya. Gelir işte, tamam.
Ay. Oğlum nerede kaldın? Meraktan öldük vallahi.
Öpeyim baba.
Nerede kaldığı belli.
Ya bizim çocuklar garaja kadar gelmişler. Çok ısrar ettiler, kıramadım ben de. Ah. Ee, ne var ne yok baba? Vallahi kurt gibi acıktım ha. Oo.
Geldi bizimki. Adamcağız biraz rahat etmişti. Gitti şimdi. Yaşar hoş geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E geleli kaç gün oldu ki daha? Hemen başlıyor musun işe?
Başlayacak tabii. Vallahi kemiklerim ağrıyor sabahları. Ben emekli olacağım arkadaş. Siz ne haliniz varsa görün.
Kemal haber veriyor mu? Yaşar iş yerinde nasılmış acaba?
Vallahi hatun, sormaya da korkuyorum açıkçası. Ne bileyim işte.
Her gece sarhoş geliyor. Ne kadar it kopuk varsa yanında. Ne yapacağız Avni?
Bir bilsem. Eşek kadar adamı dövemem ya.
Bazen nerede hata yaptık diye düşünüyorum. Düşünüyorum da bir türlü çıkamıyorum işin içinden.
Mal geldi usta.
Tamam indirin. Yaşar.
Hı.
Şu adama müşteri çeki ayarlamıştık. Verir misin onu?
Hangi adam?
Şu canım mal getirdi.
Çek. Ha. Şey, çek kalmadı.
Kalmadı mı? Ama daha geçen hafta
Kullandım ben onları.
kullandın mı? Ama onlar hepsinin yeri vardı.
Söyle sonra veririz.
İyi de Yaşar.
Laf anlamıyor musun lan sen? Git dediğimi söyle hadi. Ayrıca bana Yaşar deyip durma. Patron diyeceksin bundan sonra, anladın mı? Ben o ihtiyara benzemem. Hadi. Şımartmış herif bunları ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.